Sacda tavuk yapmak için biberleri, domatesi, soğanı ve sarımsağı, tavuklarımızı doğruyoruz. Tavamıza yağı alıp tavamızın altını açıyoruz. Kızınca tavuklarımızı koyuyoruz. Tavuklarımızı karıştırarak soteleyeceğiz. Zaten o gördüğünüz gibi suyunu salıyor. Tekrar suyunu çekmesini bekliyoruz. Suyunu çekince soğanı ekliyoruz. Soğan kavrulunca biberleri ekliyoruz. Biberler de tamamen yumuşadığında domatesleri ekliyoruz. Domates de önce suyunu salacaktır. Sonra çekecektir. Gördüğünüz gibi. Baharatlarımızı ekliyoruz. Kırmızı toz biber, karabiber, köri ve tuzumuzu ekliyoruz. En son ocaktan almadan bir yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Servise hazır. Afiyet olsun.